Çorum'da düzenlenen Muay Thai müsabakaları sonrasında Aydıncık Halk Eğitim Merkezi Müdürü Erol Ateş, Aydıncık Muay Thai Antrenörü Ümit Kemal Kıvrak, Çorum Bahar Spor Kulübü Başkanı Hasan Çalışkan, Çorum Bilek Güreşi Bölge Şampiyonu ve eski kickboksçu Ethem Taşkırdı ve Çorum Bahar Spor Kulübü boks antrenörü Ertuğrul Bozkurt Çorum'da bir otelde bir araya geldi.
Var şu anda Çorum'a Yozgat'ın Aydıncık ilçesinde gelen Halk Eğitim Müdürümüz ve yine Aydıncık ilçesi Muay Thai antrenörümüz Ümit Kemal Kıvrak'la aslında konuşacağımız konu. Ee, biz şu anda Aydıncık ilçesini Çorum'da tabii ki konuk etmekten çok memnunuz, çok mutluyuz. Ee, bu sporcularımızın e, başarılarıyla ilgili e, gerekli açıklamaları Sayın Halk Eğitim Müdürümüz, Aydıncık İlçesi Halk Eğitim Müdürümüz e, sizlere anlatacak. Daha doğrusu taşralı sporcuları Çorum'a getirip bize bu güzel anı yaşatmanızdan dolayı ben Çorum adına ve Bahar Gençlik Spor Kulübü adına teşekkür ediyorum.
Bahar Spor Kulübü Başkanı Hasan Çalışkan, Aydıncık Halk Eğitim Merkezi Müdürü Erol Ateş'e taşralı sporcuları Çorum'a getirdiği için teşekkür etti.
Daha doğrusu taşralı sporcuları Çorum'a getirip bize bu güzel anı yaşatmanızdan dolayı ben Çorum adına ve Bahar Gençlik Spor Kulübü adına yerleştirdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Ee, öğrencilerimiz e, ilk turnuvalarına çıktılar. Gayet heyecanlıydılar. Ama ona rağmen güzel başarı sergilediler. Cesaretlendiler. Kendi özgüvenleri geldi. Bu noktada e, çok iyilerdi. Hocamız sağ olsun çok iyi yetiştirdi. Kısa sürede onlara eğitimini verdi. İnşallah bundan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum. Daha iyi yerlere geleceğimizi sizlerin de sayesinde. E, çok teşekkür ediyorum tekrar.
Aydıncık Muay Thai antrenörü Ümit Kemal Kıvrak yapılan müsabakaların sonuçlarını açıkladı.
Öncelikle orada bu kursları açan müdürümüze de, Sayın Erol Ateş müdürümüze çok teşekkür ederim. Kendisi çok özverili davranarak her türlü her konuda girişken birisi olduğunu tekrar kanıtladı. Biz de alnımızın akıyla çıktık. Öncelikle öğrenci çocuklara da çok teşekkür ederim. Kendileri güzel bir başarı kaydettiler. İlk müsabakalarıydı, ilk ringe çıkışlarıydı.
Aydıncık olarak ilk defa böyle bir organizasyona katılıyorsunuz.
Evet, kesinlikle ilk oldu ve güzel oldu. Bu konuda sizden de yardımlarınızı...
Evet, derecelerimiz nedir? Bugünkü başarı kıstasımız nedir? Yani ne kadar başarımız var?
yedi öğrenciyle katıldık. Bir tane birinciliğimiz, iki tane ikinciliğimiz var. Bu da bizi onur etti.
Evet. İnşallah e, daha çok başarılara imza atmanızı canı gönülden temenni ediyoruz. E, sevgili seyircilerimizden de e, şunu istiyoruz. Daha doğrusu Aydıncık e, beldesi ve belediyesindeki e, çevredeki çalışan gençlerimizde herkesi spora davet ediyoruz. Aslında Ümit Kemal Kıvrak bir Çorumlu olması e, vesilesiyle Aydıncık'ta böyle bir organizasyonu yapıp yürütmesi Aydıncıklı gençlere e, bence büyük bir nimet diyorum. Bunu değerlendirsinler. İnşallah bu sadece il içerisindeki bir başarı. Biz bunu Türkiye geneline Sayın Müdürümüzün, oradaki belediye başkanımızın e, destekleriyle bunu Türkiye'ye, gerekirse uluslararası arenada Aydıncık ilçemizde güzel bir sporcu çıkarıp, başarılı bir sporcu çıkarıp e, bunları dünya arenalarında sergilemek istiyoruz.
Yani ilk defa çıkmamıza rağmen bir tane birincilik, iki tane ikincilik madalyası götüreceğiz ilçemize inşallah. Yani hayırlısı olur inşallah. Bu arada yani bu çalışmalarda emeği geçen öğret hocalarımız, Ümit hocamız, Erol hocamız, Hasan hocamıza da teşekkür ederiz.
Tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde iyi kötü bir yerlere bir şeyler kazandık, elde ettik. Hiç bilmeme, bilme, bilmememize rağmen hepsine çok teşekkür ediyorum.
Bizim Muay Thai maçında ilk defa ringe çıkıyoruz. İşte bu yüzden hocamıza, Ümit hocamıza, Hasan hocamıza, e, Halk Eğitim Müdürümüz Erol hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza saygı ve selamlarımı sunuyorum.
İlk önce katkıda bulunan Hasan Çalışkan hocamız, Erol Taş ve Ümit hocamıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlarıma da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.